وَالَّذ۪ينَ هُمْ عَنِ اللَّغْوِ مُعْرِضُونَ. O müminler ki boş şeylerden yüz çevirirler. Dünya ve ahiretine faydası olmayan şeyler boş şeylerdir. Mala yani işe yaramayan, boş olan şeylerdir. Bunlardan dolayı da elbette Cenab-ı Allah katında biz hesap vereceğiz. Özellikle günümüz Müslümanlarda boş şeylerle iştigal etme durumu çok yaygın ve çok yoğun bir şekilde. Şu telefonu elimize aldığımız zaman şu telefonu bir dakikalığına, beş dakikalığına alıyoruz, bakıyoruz saatler geçmiş. Ömrümüzden saatler gidiyor yani ömrümüzden gidiyor bu saatler. Peki ne yaptık biz burada? Orada komik bir sahne gördük, bir video gördük, ona takıldık. Arkasından öbür komik sahneler, öbür komik videolar geliyor. Veya ilginç hayvanlarla ilgili, şunlarla ilgili böyle magazinsel videolar arka arkaya sıralanıyor. Bir bakmışız iki saat, üç saatimiz geçti. Ömürden geçti iki saat, üç saat. Ya o iki saati, üç saati kabirdekiler tekrar dünyaya gelmek için verseler var ya, bırak iki saati, üç saati, beş dakika, beş dakika verseler, öyle bir imkan tanısalar Halil abi, bak kabirdekiler onu istiyorlar aslında, biliyor musun? Allahu Teala'dan Ya Rabbi bizi tekrar dünyaya bir gönder. İsteyecekler bunu, ayet-i kerimelerde söylüyor çünkü. Ya Rabbi bizi tekrar gönder dünyaya. Salih insanlardan olalım, iyilerden olalım, sadaka verelim diyecekler ama dönüş yok. Şimdi onların sahip olmak istedikleri bir dakika veya üç beş dakika, ölen kişi eğer mümin değilse sadece kelime-i şehadet getirebilecek kadar bir zaman dilim. Sadece bak. Sadece. Niye? O zaman mümin olarak ölecek, cennete gidecek. Ama mümin olarak ölmediği için ebedi cehennemde kalacak. Bunu da öğreniyor orada, biliyor. Farkına vardı, öğrettiler. O bir dakikaya sadece kelime-i şehadet ne kadar sürer abi? Birkaç saniye sürer ya. Ha, eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdühü ve resulü. iki üç saniye sürdü. Bu iki yüz saniyelik dünyaya geri gelebilmek için neler vermezler ya, neler neler. Biz onların dünyaları vererek elde etmek istedikleri saniyelere, saatlere, dakikalara, yıllara biz sahibiz şu anda biiznillah ve kıymetini bilmiyoruz. Yani bunun kıymetini bilmek için de ölmemiz mi gerekiyor ya? Kıymeti bilmenin de bir kıymeti kalmayacak ki. Öldükten sonra dünya hayatının kıymetini bilmenin bize hiçbir faydası olmayacak. İş işten geçti çünkü geri dönüş yok. Geri gelmiyor geçen zamanlar. Bir buçuk iki saattir buradayız. Geri getirebilir miyiz? Getiremiyoruz. Geçen geçti artık. O bir buçuk iki saati nasıl değerlendirdik? Onun hesabını vereceğiz Cenab-ı Allah. Ee, zamanı harcama konusunda öyle bir miras yediyiz ki, öyle bir rahat harcıyoruz ki, ben kendimi ayırt etmiyorum. Ben de dahilim. Hepimiz dahiliz yani buna. İşte Cenab-ı Allah müminleri e, anlatırken onlar diyor hayatlarını, ömürlerini boş şeylerle geçirmezler. Onlardan yüz çevirirler. O müminlerin felaha ereceğini, kad eflehal müminun dedik ya ilk ayet-i kerimede, felaha erecek olan müminlerin hasletlerini sayıyor Cenab-ı Allah.